Münih, ben geldim. Herkese yeniden merhabalar. Ailenizin keşif perisi, dünyanın sırları peşindeki kadın ben Ceren Alican. Şu anda size Münih'ten sesleniyorum. Almanya'da geldiğim sayısız şehire bir tanesini daha ekledim. Gerçekten şu ana kadar Almanya'da kaç tane şehir gezdim ben de sayısını hatırlamıyorum ama Almanya'ya her geldiğimde yepyeni bir ülkeye gelmiş gibi hissediyorum kendimi. Çünkü Almanya'nın her bir bölgesi birbirinden çok çok farklı. Kültürleri farklı, mimarisi farklı, her şeyi farklı. Tabii ki Münih'e de geldiğimde yine kendimi Almanya'ya değil de bambaşka bir ülkeye gelmiş gibi hissettim. Bavyera'nın başkenti Münih'e yine bir konser için geldim aslında ama gelmişken bu şehri de doya doya gezmek istedim. Hepinizin bildiği meşhur Oktoberfest'in de başkenti aynı zamanda Münih. Birkaç gün önce gelmiş olsaydım Oktoberfest'i de yakalamış olacaktım. Fakat maalesef bu seferlik Oktoberfest'i kaçırdım. Artık bir sonrakine kısmet diyorum. Münih gezimiyle ilgili bütün detayları paylaştığım blog yazılarını video açıklamasındaki linklerde görebilirsiniz. Ayrıca Münih gezimle ilgili burada vermediğim bütün detayları da Instagram hesabımda öne çıkanlar kısmında görebilirsiniz. Peki keşfime Marienplatz ile başlıyorum. Şehrin ana meydanında Orta Çağ'dan bugüne kadar Münih'in merkezi olmuş bu koca meydan hayatımda gördüğüm, Almanya'da gördüğüm daha doğrusu en kalabalık, şu ana kadar gezdiğim Almanya şehirleri içerisindeki gerçekten en kalabalık meydan. Hiç bu kadar kalabalığını görmemiştim. Hemen arkamda neogotik mimarisi ve 85 metrelik kulesiyle Almanya şehirlerinin ve diğer tüm Avrupa'nın Orta Çağ şehirlerinde olduğu gibi o klasik Rathaus.
Bavyera eyaletinin başkenti olan Münih'in tam merkezi Marienplatz. Münih şehri 1158 yılında ilk kurulduğu dönemde suçluların yargılandığı, cezalandırıldığı ve hatta idam edildiği bir meydan iken günümüzde şehrin en canlı ve turistik yeri.
Rathaus'un orta yerinde arkamdaki şu altın renkli heykel, Bavyera'nın koruyucusu Meryem. Marienplatz ismi de o Meryem'den geliyor. 30 yıl savaşları sonrası Bavyera'nın İsveç işgalinden kurtuluşunun anısına dikilmiş bir heykelmiş kendisi. Çılgın kalabalık içerisinde kendimin fotoğrafını çektirecek bir tane Allah'ın kulunu bulamayışımı ne yapacağız? Bir tane fotoğrafım yok şu an şurada. Büyük ihtimalle de olamayacak.
Marienplatz'ın kendisi önemli ve turistik olarak çok değerli olduğu gibi yakın çevresi de pek çok tarihi yapıyla çevrili. Bunlardan en önemlileri Altes ve Neues Rathaus, yani eski ve yeni belediye binaları. Bütün bu silüeti bir bütün halinde görebileceğiniz en güzel yer ise Alter Peter Kilisesi'nin 90 metrelik ve 300'den fazla basamak ile ulaşılan kulesi.
Şu an üzerinde olduğum yer Alter Peter Kulesi'nin tepesi. Oldukça dar ve yorucu bir kule, yüksek bir kule fakat Münih'in en güzel manzarası. Gerçekten tırmandığınıza değecek çok güzel panoramik bir manzaraya sahip.
Yağmurlu bir Münih sabahından günaydın. Bugün hem konsere gideceğim için hem de hava çok kötü olduğu için bugünü müze gezme günü ilan ettim. Şu anda Deutsche Museum'a doğru gidiyorum. Detaylarını içeri girdiğimde vereceğim ama Deutsche Museum bence Almanya'da mutlaka görülmesi gereken müzelerden bir tanesi.
Deutsche Museum dünyanın en büyük bilim ve teknoloji müzesi. Aynı zamanda Münih'te bulunan en büyük müze. Alman Mühendisler Odası tarafından 1903 yılında kurulmuş olan bu müze, Elton John, Jimi Hendrix, The Who gibi sanatçıların konserlerine de ev sahipliği yapmış.
Üstün Alman teknolojisi dediğimiz bir şey var. Deutsche Museum işte bu. Üstün Alman teknolojisi üzerine kurulu bir müze. Dünden bugüne üstün Alman teknolojisi, yüksek teknoloji, sivil havacılık, uzay bilimleri, tarım, demiryolları, kimya, ne bileyim kültür, sanat üzerine ekstradan isteyene, üstün Alman teknolojisi ve üstün Alman bilimi üzerine aklınıza gelebilecek her şeyin prototipi Deutsche Museum'da. Yani bu memleketin teknoloji konusunda nerelerden buralara geldiğini en güzel gösteren, eğlenceli şekilde gösteren müze burası. Bence Almanya'da kesinlikle mutlaka görülmesi gereken bir müze. Bu da epey büyük bir müze. Yani aklınıza hayalinize gelecek kadar büyük. Ben havacılık ve uzay bilimleriyle başladım. En çok ilgimi çeken kısmı orasıydı. O yüzden oraya geldim. Oradan başladım, orayı bitirdim. Şimdi robotik kısmına geldim. Siz en çok ilginizi çeken kısmı hangisi ise direkt onunla başlayabilirsiniz. Haber? Bak, sadece köprü yapımı hidrolik konusunda bir bölüm var. Kocaman bir bölüm. Sadece bu kısım köprü yapımı ve hidrolik, üstün Alman teknolojisi diye boşuna demiyorum. Bu adamlar dünya savaşı gördüler iki kere. Tabii ki de bu konuda herkesten daha iyi olacakları kesin.
Her şeyin teknolojisini yapmışlar ya. Her şeyin. Müziğin bile teknolojisini yapmışlar. Sesin teknolojisini yapmışlar. İnanılmaz insanlar. Şaka maka bu müze yarım gün alıyor yani, böyle ben şu an başka bir yere daha gitmek istediğim için bayağı koşturmalı geziyorum. Burası yarım gün alır. Alır. <laughs> İnanılmaz bir yer. Ve ben havacılık, uzay bilimleri kısmı çok ilgimi çektiği için orada çok vakit kaybettim. Aslında ilgimi çeken birçok yer var aslında. Hatta müzedeki her şey çok ilgimi çekiyor ama havacılık ve uzay bilimleri kısmı da aşırı vakit kaybettim. O yüzden müzeye gelmeden önce gezmek istediğiniz yerleri önceliklendirip oradan başlamak vaktiniz darsa iyi bir vakit kazanma yöntemi olabilir. Çünkü benim bugün hem konsere yetişmem hem de gezmek istediğim diğer müzelere de yetişmem gerekiyor. O yüzden şu anda buradan üzülerek çıkıyorum. Bugün çok üstün Alman teknolojisi dedik ama üstün Alman teknolojisinin bir alameti farikası da BMW biliyorsunuz. BMW Müzesi şu memlekette bence görülmesi gereken en önemli yerlerden de bir tanesi olduğu için bugünün ikinci durağı BMW Müzesi. Zaten Deutsche Museum ve BMW Müzesi tam bir gününüzü alıyor. Araya üçüncü bir şey sıkıştırmak pek de mümkün olmuyor.
BMW'nin geçmişinden bugününe ürettiği her bir araç bu müzede sergileniyor. Formula 1'den Dakar Rally'sine kadar BMW'nin iz bıraktığı her platforma ait anılar, üretilen en özel tasarımlar ve koleksiyonları burada görmek mümkün. Müze sadece Almanya'nın değil, bütün Avrupa'nın en tematik müzelerinden bir tanesi.
Şu anda bulunduğum yer Residenzstraße ve Odeonsplatz. Marienplatz'ın hemen arkasında bulunan daha ufak bir meydan. Münih'te çok güzel müzeler var. Yani aslında Frankfurt müze şehri deniyordu ama bence Münih daha müze şehri bir şehir. Bu arada Frankfurt gezimin videosunu da şuraya şuraya bir yerlere kartlar bölümüne iliştirdim. Almanya'ya dair merak edebileceğiniz her türlü şehrin rehberleri video açıklamasındaki blog sayfalarında. Hazır bu ülkeye gelmişken bir iki tane şehir göreyim, verimli bir gezi olsun diyorsanız bence bir kontrol edebilirsiniz. Ben şimdi bugünü bu civarda gezip Biergarten'larda bira içerek ve müze gezerek değerlendireceğim. Çünkü bugün Münih'teki son günüm ve olabilecek en verimli şekilde değerlendirmek istiyorum.
Odeonsplatz geçmişten beri toplumsal olayların, geçit törenlerinin ve kamu etkinliklerinin gerçekleştiği bir alan olarak kullanılmış. Dünyanın en ünlü festivallerinden biri olan Oktoberfest'in her yıl gerçekleşen açılış yürüyüşü de bu meydanı kapsayan bir rota üzerinden geçiyor. Ayrıca Odeonsplatz hayatının bir dönemini Viyana'da profesyonel sanatçı olarak geçiren ve geçimini ressamlık yaparak sağlayan Adolf Hitler'in en az bir tablosunun ana konusu.
Hakikaten çok fazla müze var. Bak karar veremiyorum yani. Hava da güzel aslında. Açık havada mı vakit geçirsem? Çünkü çok güzel bahçeler de var Münih'te. Ne bileyim işte Hofgarten'da yürüyüşe mi çıksam, Englischer Garten'da bira mı içsem, yoksa Bavarian Museum'u gezsem, Deutsche Museum'un kalanını mı gezsem, yoksa Residence Museum'u mu gezsem. Gerçekten gezecek yer bolluğu konusunda Münih beni çok tatmin etti. Aslında dolu dolu da vaktim vardı ama yetişmedi. <laughs> Normalde yetişmesi gerekiyordu ama gerçekten yetişmedi. Gezmenizi tavsiye ettiğim çok fazla müze var. Benim göremediğim, daha doğrusu önceliklendirmediğim, çünkü önceliklendirdiğim mesela Deutsche Museum'du. BMW Müzesi'ydi. Onları zaten gezdim. Ama mesela Residence Museum'a büyük ihtimalle vaktim kalmayacak. Çünkü görmek istediğim başka yerlerde var. O yüzden böyle bir ne yapacağını şaşırmış haldeyim şu anda. Bir oraya gidiyorum, bir buraya gidiyorum. Ama bugün birazcık şöyle Hofgarten'da vakit geçireceğim. Aynı şekilde size de ışık hazır bu kadar güzelken güzel halini göstermek istedim. Ama bulunduğum Hofgarten, arkamdaki bina çok görünmüyor şu anda ama Residence Museum'un bahçesi gerçekten çok güzel.
Şimdi Englischer Garten'ın içinde Eisbach Nehri'ne geldim. Ve buranın şöyle bir facility'si var. İnsanlar burada surf yapıyor. Kafayı yemiş bunlar. Su soğuk görünüyor ve çok hızlı akıyor. İyi cesaret. Ekim ayındayız şu anda. Millet burada birasını içip surf yapanları izliyor. Sırf bu şabalakları görmeye Hirschgarten'a geldim. Birazcık uzak <laughs> birine bakıyorsun. Çok tatlı bir şeysin. Gel. Gel buraya. <laughs> Neyse, bunları görmek için geldim sırf. Burası Hirschgarten isminde bir, umarım doğru telaffuz ediyorumdur bu arada. Yanlış telaffuz ediyorsam affola. Ve bir park. Biraz şehir merkezinin dışında kalıyor. Sırf bunları görmek için buraya geldim. Hemen yan tarafında da bir garten var. Orada bu arkadaşların etlerini de yiyebiliyorsunuz ama ben bu şekilde sevdiğim hayvanların etlerini asla yiyemem. O yüzden sadece orada bira içeceğim. Normalde bloglarda ve videolarda öyle park övmeyi, gereksiz hayvanat bahçesiydi bilmem neydi övmeyi sevmem. Ama Münih'te gerçekten çok güzel parklar da var. Onu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Burası da gelmek isteyenler için güzel bir alternatif olarak bıraktığım bir konum. Geyikleri görmek istiyorum ya da işte eğlenceli bir bira bahçesinde bira içmek istiyorum derseniz bu konumu direkt blog sayfasına bıraktım. Oradan gelebilirsiniz. Bu Residence bayağı büyük bir kompleks. Şu anda müzenin girişini arıyorum ve hatta bulamıyorum. O kadar büyüklükten bahsediyorum. Müzenin bir kısmında, daha doğrusu tiyatro binası var Residence'ın içerisinde ve o tiyatro binasının böyle bir
Bahçesi var. Daha doğrusu böyle bir iç avlusu var. Şu anda bomboş, hiç insan yok. İnanılmaz bir şey. İlk defa bu kadar boş bir yer, boş turistik bir yer görüyorum hayatımda. Ama nedense bu cepheler orijinal değil, boyanmış ve bütün cepheyi maymuna çevirmişler. Niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama korkunç bir restorasyon. Bu kadar güzel bir binaya neden bu zulmü yaptılar hiç anlamış değilim. Çok ilginç yani gerçekten dış cephe, iç cepheler, her yere bu zulmü yapmışlar. Neden yani? Türkiye'de olsa yerden yere vururum. Burada da yerden yere vururum. <laughs> Bak bu binanın güzelliğine bak. Bir de şu binanın maymunluğuna bak.
Bunu araştıracağım niye yaptıklarını. Almanlar böyle bir şeyi boşuna yapmazlar. Ben araştırmadan, daha doğrusu bir şeyler bulmadan bilen varsa yorumlara yazsın. Biraz da ben sizden bir şeyler öğreneyim, değil mi?
Residence 1508 yılından 1918 yılına kadar Bavyera düklerinin ve krallarının ikameti, aynı zamanda da hükümet sarayı olarak hizmet vermiş. 1385 yılında bir kale olarak inşa edilen Residence zamanla Bavyeralı yöneticilerin ekledikleri binalar ve bahçeler ile devasa bir saray haline gelmiş.
Kapanmadan yetiştiğime çok sevindiğim bir yer. Viktualienmarkt. Hemen Marienplatz'ın arka tarafında. Şurası da Biergarten. Geçen gün burada bira içmiştim akşam. Viktualienmarkt'ın şu sosisleri ve patates salataları inanılmaz güzel. Sokak lezzetleri diyelim. Mutlaka denenmesi lazım. Özellikle şu sosisler. Eğer domuz eti yiyorsanız, geyikten yapılanı da var bu arada. Ben bunu tercih ettim, bu domuz. Bunları tercih ediyorsanız mutlaka deneyin. Münih'e gelip sokak lezzeti denemek istiyorum diyorsanız adresiniz Viktualienmarkt. Yanında kocaman bir litrelik birayla beraber. Benim için çok keyifli bir gezinin ve sizin için hazırladığım bu çok keyifli videonun şimdilik sonuna gelmiş bulunuyoruz. Münih, Almanya'da en dolu dolu ve en verimli geçirdiğim şehirlerden bir tanesi oldu. Daha fazla zamanım olsaydı daha fazlasını da yapabileceğime eminim ama Gerçekten bu kadar fazla şeyle karşılaşacağımı hiç düşünmeyerek gelmiştim. Ama Münih bana çok fazla şey vaat etti. Eminim size de çok fazla şey vaat edecek bir şehirdir. O yüzden bence Almanya'da mutlaka görmeniz gereken şehirler arasında. Gelmeden önce dediğimi yapın, yaptığımı değil konu başlıklı Münih gezi rehberimin linklerini aşağıdaki video açıklamasındaki linkten okumayı sakın ihmal etmeyin. Çünkü bana böyle dolu dolu bir blog yazısı yazan birisi olsaydı ben Münih'i daha farklı gezebilirdim. O yüzden sizin daha farklı gezebilmeniz ve daha verimli bir seyahat olabilmesi için gerekli tüm tüyoları, gezmenizi önerdiğim bütün spot noktalarını video açıklamasındaki linklerde paylaştım. Bu tarz gezi videolarının devamı için kanala abone olmayı, ayrıca Münih gezimle ilgili burada vermediğim detayların tamamını görebilmek için Instagram hesabımdaki öne çıkanlar kısmını kontrol etmeyi, Instagram hesabımı da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda yepyeni bir ülkede, yepyeni şehirlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.